Merhaba Chip Online takipçileri, ben Ercan Uğurlu. Bugün L G'nin Mall of İstanbul mağazasındayız ve yazın yaklaşmasıyla beraber çekici olmaya başlayan klimalarına göz atıyoruz. Bunlar arasında özellikle bir tanesi var ki hem işlevi hem tasarımıyla videosunu çekmeden, hakkında bahsetmeden geçemedik. Şimdi L G'nin şık tasarımlı ArtCool model klimasına bir göz atalım. Özellikle tasarımıyla fazlasıyla çekici görünen S üç M bir sekiz K L R Z A ArtCool adını verdiği bu tasarıma sahip minimal tarzda tasarlanan klima, özellikle evinin dekorasyonunu beyaz sıradan bir klima ile bozmak istemeyenler tarafından tercih edilecek bir model. Çünkü ürünün ön tarafı aynadan oluşuyor ve böylece klima evinizin bir parçası oluyor. Aynalı yapısı çevresinde şekillenen tasarımıyla da bütünlüğü sağlayan klima ön yüzünde sezgisel bir ekran bulunduruyor. Kesintisiz kavisli tasarım hatlarını benimsiyor ve ince yapısıyla da duvardan çok çıkıntı yaratmıyor. Klimalarda enerji verimliliğine ve hızlı soğutma çözümlerinin olduğu kadar tasarıma da eğilen L G böylece rakip modeller karşısında çekiciliğini arttırmış diyebiliriz. Peki klima diğer iki noktada nasıl davranıyor? Dual inverter kompresör içeren L G ArtCool klima geleneksel kompresör içeren modellere göre daha fazla enerji tasarrufu sağlayabiliyor. Çünkü güç tasarruflu çalışma aralığı sunan inverter kompresör aynı zamanda havayı daha uzağa, daha hızlı şekilde yayabiliyor. Yani L G e, dual inverter kompresör ile bir taşta iki kuş vurmuş diyebiliriz. altı kademeli dikey kanatçık kontrolü içeren bu model dört yönü salınım tekniğiyle soğuk havayı odanın her köşesine aynı anda aynı hızda iletebiliyor. Bu arada inverter kompresörün L G tarafından on yıl garantiye sahip olduğu bilgisini de verelim. L G ArtCool klima modelinde iyonlaştırıcı tekniğini de kullanıyor. Böylece çalıştığı süre içinde beş adımda üç milyondan fazla iyon ile yalnızca klimadan geçen havayı değil aynı zamanda üniteyi saran zararlı maddeleri de ve kokuları da sterilize edebilen klimanın yapılan testlerde altmış dakika içinde yüzde doksan dokuzun üzerinde sterilizasyon sağladığı görülmüş. Bu da bu klimanın dikkatimizi çeken bir diğer noktası oluyor. R otuz iki soğutucu gazın kullanıldığı klima çevreci olma özelliğiyle de ön plana çıkıyor. Artık klimanızı çalıştırdığınızda doğaya zarar vermemiş oluyorsunuz. ArtCool klima kurulum ve kullanımı ile de kolay bir model. Özellikle kullanım noktasında L G'nin SmartThinQ ev aletleri uygulamasını kullanıyor ve bu sayede klima ile ilgili tüm ayarlar cep telefonunuza geliyor. Wi-Fi aracılığıyla uygulama üzerinden kontrol ve gözetim yapabiliyor. Daha pek çok çeşit seçeneği e, kullanabiliyorsunuz. Smart Diagnosis özelliğiyle klimanızın çalışma performansını, enerji tüketimini kontrol edebilirsiniz. Arıza durumunda Arıza kodunu uygulama üzerinden tespit ederek servis ile iletişime geçtiğinizde kısa sürede sorunu çözebilirsiniz. Son olarak klimanın yaydığı sesten de bahsedelim. Bu model diğer bahsettiğimiz özellikler gibi düşük gürültü yaymasıyla da ünlü bir model. Kullanılan inverter kompresör ile sessizlik sağlanmış. Böylece evin dışına takılan parça ile daha sessiz soğutucu transferine bulunan klima ayrıca on beş derece eğimli stabilizatör fan kullanmasıyla da buna eşlik ediyor. Tüm bunların sonucunda L G S üç M bir sekiz K L R Z A ArtCool klima, başta da söylediğimiz gibi üzerine durulması gereken bir model olmuş. Elbette bizim söylediklerimiz sınırlı kalmayın. Eğer şu sıralar yolunuz Mall of İstanbul'a veya diğer L G mağazalarına düşerse ve klima almak gibi bir düşünceniz varsa bir yakından görün bakın deriz. Çünkü yaz geliyor, güneş ortalığı kasıp kavuracak. Teknoloji hayatımızın her noktasını daha keyifli hale getiriyor. L G'nin hayatın her noktasına dokunduğu teknolojilerini sergiledi. L G InnoFest şu anda Kore'de tüm hızıyla sürüyor ve gelişmeler gerçekten göz kamaştırıcı. InnoFest'te tanıtılan yenilikçi teknolojilere sahip ürünler Türkiye'ye geldiğinde test merkezimize konuk edecek ve beraber yine mercek altına alacağız. Bir başka incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.